Sizi Tuğba Hanım'la tanıştıralım. Tuğba Hanım kendisine ait teknesiyle denize açılmayı, dostlarıyla mavi turlara çıkmayı çok istiyor. Ama bir sorun var. Tekne fiyatları düşündüğünden çok daha yüksek. Üstelik bir tekne almak demek sadece parayı ödemekle bitmiyor. Marina bulma, sigorta, vergi, temizlik, bakım ve onarım gibi işlerle de uğraşmak gerekiyor. Bu işler hem maliyetli, zaman alıyor hem de fazlasıyla yorucu. Ama Tuğba Hanım için artık çözüm var. Tekne payı. Tekne payı, bir teknenin altıda bir hissesini size sunarak masrafları düşürmenin en kolay yolu. Hem de tüm işlemler tamamen resmi ve yasal. Teknenizin ruhsatı adınıza kayıtlı oluyor. Arkadaşlarınızla veya ailenizle yapacağınız tatil maliyetlerini düşürüyor. Ayrıca marina bulma, sigorta, vergi, temizlik, bakım ve onarım gibi zorlayıcı işleri biz sizin yerinize hallediyoruz. Siz sadece denizin tadını çıkarmaya odaklanıyorsunuz. Şimdi Tuğba Hanım'ın hayali gerçek oldu. Peki ya sizin? Tekne payı ile denizlerde özgürlüğe bir adım daha yakınsınız. Uygun fiyatla tekne sahibi olmak için hemen bizi arayın. Telefon sıfır beş yüz otuz üç üç yüz kırk dokuz yirmi altı seksen bir. Tekne keyfinden payınızı alın.